Hükümet karşıtı gösterilerin devam ettiği Tayland'da Başbakan Shinawatra 2 Şubat'ta yapılması planlanan erken seçimlerin ileri bir tarihe ertelenmesi konusunu görüşmek üzere muhalif liderlerle görüşme teklifinde bulundu. Yüksek Seçim Komisyonu, Başbakan Shinawatra'nın aksine seçimlerin Şubat ayından Mayıs ayına ertelenebileceğini açıkladı. Hükümet üyeleri seçimlerin ertelenmesinin mümkün olmayacağını dile getirmişti. Başbakanın kardeşi Thaksin Shinawatra'nın çıkarlarına hizmet ettiğini ileri süren muhalifler ülke çapında gösterilere başlamıştı. Gösteriler her geçen gün dozunu artırarak devam ediyor. Ülkede şu ana kadar çıkan olaylarda 8 kişi hayatını kaybetti. Öte yandan eylemler nedeniyle başkent Bangkok'ta okullar tatil edilirken iş yerleri de kepenk indirdi. Göstericiler ana yolları trafiğe kapatarak eylemlerini sürdürdü. Muhalifler hedeflerine ulaşıncaya dek eylemlerine devam edecekleri mesajını verdi. Hükümet gösterilerin büyümesi nedeniyle erken seçim kararı almıştı. Seçimleri boykot etme kararı alan muhalefet partileri Shinawatra'nın istifa etmesi ve seçimlere kadar bir halk konseyi kurulmasını talep ediyor.